Zeynep Bastık yeni şarkısı Zor'u müzikseverlerle buluşturdu. Uzun bir aradan sonra ilk kez kendi bestesini yayınlamanın heyecanını yaşıyor Bastık.
Valla heyecanlıyım. altı aydır en son e, solo single Kör Sevdam'dı. Şimdi bu da yenisi Zor. Ekstra heyecanlı olduğum bir konuda var. Çünkü şarkının bestesinde ve sözünde de varım. O yüzden bayağıdır kendi şarkımı çıkarmıyordum. O yüzden ekstra mutluyum ve e, bir daha söyleyeceğim ki heyecanlıyım. <laughs>
Yakanı bırakıp giderim sanma, yüzüme bakacak gururun varsa niye battı kendine? Atıyor tutuyor, yalanına bile razı kalp söz dinlemiyor.
Zor hem biraz duygusal hem de hafif oynak bir şarkı olmuş Zeynep Bastık'a göre.
Böyle birazcık hem hafif oynatan hem de biraz şöyle canları sıkan bir şarkı çünkü. Böyle duygular şelalesi bir şarkı. Herkes kendinden bir şey bulacak diye düşünüyorum. Öyle umut ediyorum. Yani eski sevgilinle aranda bir sıkıntı varsa hem arayıp hem bir yandan da omzunu sallayabilirsin <laughs> gibi bir.
Bayağı bir du- duygu karmaşası olacak yani.
Aynen, aynen. Evet, bir yandan yazıp bir yandan şöyle gibi şeyler olabilir.
iki bin on üç yılından beri müzik dünyasının içinde Zeynep Bastık. Bir dönem coverlar kraliçesi olarak anılıyordu. Şimdilerde müzik dünyasının önemli isimlerinden. Geldiğimiz noktada kariyerinden çok mutlu.
Hayalimden de güzel oldu diyebilirim. Şu an kendimi çok çok şanslı hissediyorum. Yani bir kere kendi işimi, kendi yeteneğimi sergileyerek hayatımı yaşayabilmek, insanların sevgisini, beğenisini kazanmış olmak. Bunlar çok güzel şeyler. Sevilmek çok güzel şeyler.
Düetlerle kariyerine yön vermiş bir isim olan Zeynep Bastık'ın hayalini kurduğu düetlere gelince.
Çok var ya, yani çok klişe olacak ama yani Sezen Aksu'yla bir düet, Şebnem Ferah'la bir düet, Kenan Doğulu'yla bir düet.
Sezen Aksu hayranlığını biliyoruz zaten. Evet.
Yani bunlar çok istenir, güzel olur, <laughs> hoş olur.
Daha dün gibi ama iki yıldır Serkay Tütüncü ile aşkı devam ediyor ünlü şarkıcının. İki yıldır sorunsuz devam eden aşk bir gün evliliğe gider mi?
Ya inanın hiç öyle planlar içerisinde değiliz ya. Henüz öyle bir şeyin planında olduğumuzu söyleyemem ama ciddi bir ilişkimiz var. Birlikte hayat boyu birlikte olmak istediğimiz bir ilişkimiz var. Bu da bizi nereye götürürse öyle akacak gibi.
Atıyor tutuyor, yalanına bile razı kalp söz dinlemiyor.
Kameralara yansıyan talihsiz bir anla devam ediyoruz haber turumuza.
Aynen abi, öyle hareketler de güzel. Ceplerini de düzelt. Atın biri bir vurdu.
Kayseri'de klip çeken Türk halk müziğinin sevilen seslerinden Onur Akın'a çekimler sırasında yabani yılkı atlarından biri çarptı.
Onur Akın kazayı şans eseri yara almadan atlatırken yaşadığı olayı şu sözlerle anlattı.
Bir at tarafından az daha nalları dikiyordum. <laughs> Ben dedim yönetmene, ya birisi bana vurmasın. Yok Onur abi, biz kaç çekim yaptık. Bir sürü düğün çekiyoruz falan filan, bir şey olmaz. Derken öyle bunları da konuşurken arkamdan bir tane at çekim yaparken bir vurdu. Nereden vurduğu, nasıl vurduğunu da anlamadım. Kendimi yerde buldum.